Vaktimi çok değerli kullanabilmek için, çok şeyler aktarabilmek için ben kendi yaşamımdan anekdotlar, örnekler paylaşacağım ama birazcık da böyle tabii işin içerisinde ufak da mizansenler olacak. Yaşamın evresinde hepimiz bir yolculuktayız. Bu yolculuk içerisinde bugün sabah peçeteye bir şeyler çizdim. Muhtemelen göremeyeceksiniz ama ben izah edeceğim size ne olduğunu. Bu peçetenin üzerinde bir üçgen var arkadaşlar. Evet, bir üçgen var. Üçgende, üçgenin alt tabanı yani geniş tabanı yaşamı, doğum anını ifade ediyor. Üçgenin sivri yani daralan açısı eğer gözüküyorsa, yani kafanızda canlandırın bunu lütfen, ölümü ifade ediyor. Üçgenin içerisindeki doğum gününden başlayarak ölüm gününe kadar giden süreç üçgenin içerisindeki yaşadıklarımız. Neler olabilir bu yaşadıklarımızın içerisinde? Ölümü söyledik, doğumu söyledik. Burada bugün buraya vakit ayırarak, bir fikir, bir bilgi alarak, ilham alacak, buradan çıktıktan sonra belki bambaşka bir kafayla buradan çıkacaksınız. İlham alıyoruz, İlham veriyoruz başka birilerine ama birazcık daha kilit şeyler var aslında hayatımızın içerisinde. Nedir onlar? Sevdiklerimiz, zenginlik, bilgi erişim, doğum, ölüm, yaşamın içerisinde kin, nefret, tutku, seyahat. Kendi yaşamınızı düşünün. Bütün yaşamınızın özeti bitti. Bu kadar. Ölüm anı geldikten sonra değiştirebileceğiniz hiçbir şey yok. Ve mezarlıklar bizim gibi tutkulu, kinli, servet sahibi, fakir insanlarla dolu. Şimdi gelin birazcık bunları açalım. Nelerden bahsedeceğiz? Konuşmamın seyrini bu sabah değiştirmeye karar verdim. Bu sabah değiştirmeye karar verdim. Ekrana alabiliriz görüntüyü de. Sevgili Emrah Kozan'la, sevgili Sinan Canan hocamla birlikte sabah az sonra ekrana görüntü gelecek. Bir tablo gördüm. Bu tabloyu özellikle sizlerle paylaşmak isteyeceğim şimdi. Çünkü tabloda 85 yaşında hayatı dün gibi yaşayan, biz oturduk bir de doğum gününü kutladık. Evet, Sinan Canan hocam, ben ve 85 yaşında tesbih satıyor.
O tespihleri getirdim yanımda. Amcanın sattığı tespihler. Buradan yani 3 tane var. Affedin, 3 kişiye hediye etmek istiyorum bu amcanın tespihlerine. Kendime de bir tane ayırdım. Bir tane Sinan Canan hocamda var. Bir tane sevgili Emrah Kozan'da var. Amcanın hikayesi beni o kadar etkiledi ki sunumun girişini komple değiştirdim. Düşünsenize 2 aydır bu sunuma çalışıyorum. Bir dakika içinde sunumu değiştirmeye karar verdim sabah sizlerle buluşmadan önce. Çünkü ekranda gördüğünüz bu amca 85 yaşında, bu gördüğünüz tespihi satıyor. Neden sorusunu biraz çekinerek sordum. Neden, neden, neden? Yani işte verdiği yanıtlar hepimizin tahmin edeceği üzere yanıtlar. Amcanın selamını da getirdim. Amcanın sattığı tespihleri de getirdim. Bu tespihleri de arada 3 kişiye hediye etmek istiyorum. Çünkü gördüğünüz hikaye yaşama tutunmanın, çünkü benim konum zaten anahtar kaybettiğin yerde, yaşama tutunmanın hikayesi, hala var olma hikayesi, hala bir enerji, bir sohbet ve çok önemli bir şey dikkat ettim. Oturduk, 3-4 dakika sohbet ettikten sonra dedi ki, iyi ki benimle konuştunuz dedi. Böyle bir öpüştük, koklaştık. Dikkat ediyor musunuz? İnsanlar birbirleriyle sohbet etmeye, birbirlerine hatır sormaya, içten bir nasılsın demeye o kadar özlemli ki. Bir benzinciye girdiğiniz zaman, bir kuaföre gittiğiniz zaman, kapıdaki güvenlik görevlisine selam verdiniz mi sabah girerken? İsmini biliyor musunuz? Ben öğrendim. Bu amcanın da ismini öğrendim. Bu amca bu caddede her zaman buradaymış. Ve doğum günü. Doğum gününü kutladık amcanın, biliyor musunuz? Doğum gününü kutladık. Benim için çok anlamlı oldu. Hakikaten bütün bakış açımı böyle bir dakika içinde değiştirdi. 2 ayda çalıştım, her şeyi unuttum. Her şeyi unuttum. Gördüğüm diğer tespitlerden bir tanesi yaşamda, yani hiç kendimden bahsetmeyerek mümkün olduğu kadar ben size bilgi aktarmaya ve birazcık böyle dokunmaya çalışacağım. Gördüğüm en önemli olaylardan bir tanesi, ben de dahil hepimiz önemli birisi olmaya çalışıyoruz, değerli birisi olmaya çalışmıyoruz. Tanınan birisi olmaya çalışıyoruz, değer katan birisi olmaya çalışmıyoruz. Bulunduğumuz yerde herkes bize saygı göstersin istiyoruz. Saygı göstermek için acaba neler yapıyoruz? Kavramlar birbirine o kadar girmiş ve karışmış vaziyette ki herkesin önemli olmaya çalıştığı ama değer yaratmak için hiçbir şey yapmadığı bir devre, bir döneme denk geldi. Farkında mısınız?
Kendinize şu soruyu bir sorar mısınız? En son tanımadığınız sokakta, caddede, yolda, AVM'de birisine ne zaman selam verdiniz? Ne zaman nasılsınız dediniz? Çok basit şeyler, çok büyük şeyler değiştiriyor. Bununla ilgili şimdiden çok çok basit bir örnek vereceğim. 2014-2016 yılları tahmin ediyorum. Eskişehir, Ankara karayolu bilenler için yani bir karayolu. Önümde felaket bir trafik. Belli ki önde bir şeyler olmuş. Tırın bir tanesi yüksek yüklemeden dolayı, yani yüksek bir eşya yüklemesinden dolayı köprüde takılmış, geçemiyor. Yani o köprüye takılmış. Ankara'ya gitmem lazım, işim var, elimde bir evrak var, bir bürokrasi işi yürütüyorum vesaire vesaire neyse. Tabii sıkıldık, yani oradaki herkes sıkıldı, saatler olmuş vesaire. Neyse artık arabaları stop ettik, yürüyoruz. İşte olay yerine artık biz de yürüye yürüye gidiyoruz, 15-20 dakika yürüdük belki. Polis orada, itfaiye orada, kurtarıcı orada, herkes bir fikir veriyor. Kocaman tır yolu kapatmış, köprüye takılmış, ne olacak? Herkes bir şey üretiyor. Basit düşünmenin, minimalist düşünmenin ne kadar önemli olduğunu anlatacağım şimdi sizlere. Kim bilir kaç saattir o yol kapalı. Ben de en az 1-1,5 saattir o yola belki takılmış vaziyetteyim. Takdir edersiniz ki sıkılmış, yorulmuş vaziyetteyiz orada. Herkes bir fikir üretiyor. İşte üstünü mü şöyle alsak, köprünü şuradan şöyle mi yapsak, ekiplerin gelmesi lazım, izin gelmesi lazım. Yani dinliyorum orada sadece ne olacak diye. Bir tane böyle 16-17 yaşlarında çok genç bir kardeşimiz de böyle yani işte hepimiz gibi orada öyle duruyor. Ya bir fikir verdi. Dedi ki tırın lastiklerinin tamamını indirip tırın biraz belki aşağı inmesini sağlarsak dedi, belki kurtarabilir dedi. Ya 50 tane yetişkin adam var. İşin ehli olan insanlar, uzmanlar orada. Hiçbirimizin aklına böyle bir şey gelmiyor. Kurtaracağız mı bilmiyorum. Velhasıl denendi, test edildi. Lastikler sıfır noktasına indirildikten sonra birazcık daha evet sürttü, evet birazcık köprüye ufak bir zarar verdi. Ama lastikler inmiş, jantın üzerine devam etti. Niye anlattım bunu biliyor musunuz? Basit düşünmeyi, minimalist düşünmeyi unuttuk. Komplekste bir düşünce, prosesler kurmaktan önümüzdeki basit sorunları çözmeyi artık başaramıyoruz. Resmen başaramıyoruz. Çok soru, yani sizlerin kendi içsel yolculuğunuzda cevap vermesini istediğim aslında çok soru sormak istiyorum bugün sizlere. Çünkü benim yaşam yolculuğumda da herkeste olduğu gibi her yaşam yolculuğunun kendi içerisinde bir takım zorluklar, bir takım dönüm noktaları, bir takım çıkmaz sokaklar Arabayı ehliyeti olanlar için arabayı öğrendiğiniz, ehliyet aldıktan sonraki ilk gününüzü bir düşünür müsünüz? Otobana çıkıp hız yapabildiniz mi? İki tane araç arasına park edebildiniz mi arabayı? Trafik içerisine çıkıp arkanızda da trafikte kırmızıda takıldığınızda arkada araba olduğu zaman bir panik olmadınız mı? Peki belli bir süre sonra deneyim diyoruz. Bu deneyimi kazandıktan sonra ne oldu? Artık gazete okumak gibi internette gezinmek kadar kolay bir şey olan araba sürmeye başladınız. Deneyimsel ilişki yaşam içerisinde iki yere sığdıracağım bunu. Bir, ya yapamıyorum, coğrafya kaderdir. Evet, coğrafya kaderdir. Yapamıyorum deyip o arabayı öğrenme sürecini yarı yolda bırakırsınız. Arabayı lütfen bir örnek olarak alın burada. Araba bir örnek burada. İş değiştirmek istiyorum. Yeni bir deneyim kazanmak istiyorum. Yeni bir beceri kazanmak istiyorum. Yeni bir şey öğrenmem lazım. Yurt dışına gitmem lazım. Şu şehri görmem lazım. Burada tatil yapmam lazım. Bu model arabayı değiştirmem lazım. İşte yaşam bu peçetede, üçgenin içerisindeki hiç fark etmediğiniz hırslarınız, tutkularınız, maddi arzularınız, manevi arzularınız, hatta kırdıklarınız ve incittikleriniz, geri döndürülemeyecek, tamir edilemeyecek olan her şey bu burada, bu peçetenin içerisinde. Hatırlayan var mı? Kaç kişi gelecek? Arkanızdan kaç kişi yası ilan edecek? Çok basit bir örnek vereceğim. Hepinizin hayatında bir matem, bir sevenini kaybettiği bir durum ne yazık ki doğal yaşamın gerçeği olarak gerçekleşti. Matem gününde aklına para, iş, toplantı, kariyer getiren var mı matem gününde? Var mı getiren? O gün yaşadığınız o acıda insanları kırdığınızı, bu tutkuların, bu kadar böyle arzuların, bu bitmeyecek sanki hırsların 1985 yılında 85 yaşında Luis Borges, Arjantinli çok sevdiğim bir şair ve yazar, tam olarak şu sözleri söyleyecekti. Siyah beyaz bir ekranda Arjantin Devlet Televizyonu'nda. Eğer yeniden başlayabilseydim yaşamaya, 85 yaşında yazıyor. 85 yaşındaki amcanın fotoğrafını getirdim. Luis Borges Anlar şiirini yazdıktan bir sene sonra vefat ediyor. Hafızam yanıltmıyorsa. Şunu diyecekti Anlar şiirinde. İkincisinde tekrar hata yapardım. Yani Borges'in söylediği 1985 yılında o siyah beyaz ekranda söylediği tekrar yaşamaya ikinci şansım olsaydı ve tekrar gelseydim bu yaşamaya hiç kusursuz olmaya çalışmaz, ikinci hatayı yapardım diyor.
Hata yapmaktan korkanları bir görebilir miyim? Hata yapmaktan korkanları. İş yerindeki hata değil. Bu iş yerindeki hata değil bu. İş yerinde bir şeyi bozdum, eyvah geri dönüşündeki o hatadan bahsetmiyorum ben. Görmek istiyorum. Hata yapmaktan korktuğum için yaşamda ileri hız alamıyorum, korkuyorum diyenleri ya samimi bir bekliyorum epey. Evet, evet. O çok yüksek. Tamam. Elini kaldıran herkese tavsiyem, hatta elini kaldırmayan herkese tavsiyem. Lütfen Luis Borges'in Anlar isminde 1985 yılında 85 yaşında yazdığı ya da deklare ettiği bu şiiri bir okuyun. Çünkü şiir şunu söylüyor. Evet, yapay zeka, blockchain, e-ticaret, uzay teknolojisi, elektrikli arabalar, otonom, giydirilebilir teknolojiler. Evet, ana meslek alanım, uzmanlık alanım, hepsini koydum cebime. Hiçbirini size bunları aktarmak istemiyorum. Sadece şunu söylemek istiyorum. Luis Borges 1985 yılında bu şiiri yazdığında şöyle diyor. Fasulye hiç sevmezdim, bezelye hiç sevmezdim diyor. Keşke bir yaşamım olsaydı diyor, şimdi ne kadar severek yaşardım diyor. Yağmurlu bir havada şemsiyesiz dışarı çıkmayanlardanım ben diyor. Halbuki diyor şu anda yalın ayak çimde yürümek isterdim diyor. Fakat biliyorum dostlarım diyor, yaşım 85, artık her şey için çok geç. Çünkü ölüyorum diyor. Ve bir sene sonra vefat etti. Latin Amerika'nın bence yani bizim kıtamıza çok fazla belki gelmemiş de olsa en önemli şair ve yazarlarından bir tanesi. Kesinlikle okumanızı ısrarla altını çizerek tavsiye ediyorum. Yaşamın özetini herkes kendi deneyiminden, kendi bakış açısından farklı ölçeklerde yaşıyor, anlatıyor. Herkes kendi deneyimi ölçüsünce, kendi şu an yaşadıklarını belki kafasından geçiriyor. Benim nacizane aktarabileceğim ve önerebileceğim en önemli şeylerden bir tanesi iyi kalpli olmak, niyeti halis olmak. İçinizden şunu diyor olabilirsiniz. Ya işte yaşamı görmüyor musun? Sokaktan haberin var mı? Var. Aynı sokağa yaşıyorum. Aynı iklimi paylaşıyoruz. Aynı yaşam içerisinde aynı ticareti yapıyoruz. Aynı sözleşmeleri imzalıyoruz. Aynı iş yerlerinde çalışıyoruz. Kalbiniz temiz olursa yol açılacak. Gerçekten açılacak. Beni dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Sizlerle buluşmak benim için gerçekten bir onur. Bu organizasyonda emeği geçen herkese sonsuz kere bir kez daha huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Ve yaşam yolculuğunda size söyleyeceğim en önemli, nacizane benim aktarabileceğim en önemli şey, benim evet 2 milyon öğrencim var. 1000'in üzerinde konferans gerçekleştirdim belki. Bu 2 milyon öğrenci son 10-12 yıl içerisinde birebir temasla yetiştim.
Gördüğüm tek bir gerçek var. Meslek, diploma, yaş, coğrafya kadar, bu şehrin imkanları bu kadar. Atın kafanızdan, atın bunları kafanızdan. Mecazi söylemiyorum, gerçek anlamda söylüyorum. Atın bunları kafanızdan. Neye ulaşmak istiyorsanız, ne olmak istiyorsanız, kendinizi nerede konumlandırmak istiyor iseniz, oraya gidecek yol, yöntem, becerileri, donanımları, mezun olduğunuz okuldan, diplomadan aldığınız sertifikalardan, iş hayatındaki deneyimlerinizden, cebinizdeki, bankanızdaki paralarınızdan bağımsız olarak konuşuyorum. Hedef olarak koyun. Bu hedefe giderken bastığınız çiçeklere dikkat edin. İnsanlara değer verin. 85 yaşındaki Mehmet amcanın doğum gününü biz kutlarken o kadar mutlu oldu ki kimse doğum gününü kutlamıyor. Yani o kadar mutlu oldu. Benim için en büyük çıktı bugün budur. Benim kendi özelimde. Ben bunları sizlere birazcık aktarmak istedim. Bu vesileyle bir kez daha Mehmet amcanın 3 tane tesbihini arada burada 3 kişiye hediye etmek istiyorum. Gönlümden gelen. Çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, var olun, eksik olmayın. Çok teşekkür ederim.